Merhaba. Bugün bir video yapmaya karar verdim. Bu videoyu <laughs> iş yerinden yapacağım. Çalışacağım. Hem çalışacağım hem size bir şeyler anlatacağım. Şimdi biz bir web sitesi almaya karar vermiştik kızımla. Bu web sitesine kendi yapmış olduğum ürünleri koyacaktık. Fakat ben çalıştığım için gündüzleri ürün yapmak için akşamları ancak vaktim olabilirdi. Fakat akşamları da gündüz o kadar yorgun olduğum için, yoğun olduğum için akşamları eve gittiğimde, bizim evde kedilerimiz var. Şöyle koltuğa uzanıyorum. Kedilerden birisi yanıma geldiği anda ben hemen uyku moduna geçiyorum. Çalışamıyorum o yorgunluktan dolayı. O yüzden kızıma söyledim. Dedim ben bunu yapmayacağım. Çünkü bir web sitesi aldığınızda içinde ürün olmuyor. Siz ürünleri kendiniz almak durumundasınız. Ya da bir yerden tedarik etmek durumundasınız. O benim için cazip değildi. Ben de yeni bir arayış içerisine girdim. Bu sırada önüme magazanolsun.com çıktı. Bu sitede ürünler hazırdı. Altyapı hazırdı. Güvenlik sertifikaları vardı. Biz sadece bir mağaza alacaktık. Ve içinde hazır olan ürünlerden satış yaparak para kazanacaktık. Bu beni çok cezbetti. Ve hemen toplantılara katılmaya başladım. Zaten 2 toplantıya katıldım sanırım. Sonra kararımı verdim. Ben bunu alacağım dedim. Hemen danışmanımla görüşerekten mağazamı aldım. Sadece mağaza almakla yetinmedim. Bayiliğimi aldım. Sonra baktım ki tedarikçi de olabiliyorum. Ha, şu an ürün yapamıyorum belki ama tedarikçi de olmak istediğimi söyledim. Zaten üçü bir arada pakette hepsi vardı. Tedarikçi de oldum. Tedarikçi olabilmek için de devletin bize sunmuş olduğu bir imkan vardı. Vergi muafiyet belgesi alaraktan evden ürün imal ediyorum diyerek tedarikçi oldum. Magazanolsun.com'da beni en çok cezbeden şey dediğim gibi stok tutmanız gerekmiyor. Ürün almanız gerekmiyor. Muhasebeci tutmanız gerekmiyor. Dükkan tutmanız gerekmiyor ekstra.
Sadece mağazanızı almak için bir para ödüyorsunuz ve onun dışında hiçbir para ödemiyorsunuz. Yani şöyle düşündüm ben. Bir tarla aldım. Tarlamı alırken bana tohumları da verdiler. Dediler sen bu tarlayı ek, kazan dediler. Tarlamı aldım ve sürmeye başladım tarlamı. İşte o sürmeye başladığım dediğim şeyler de eğitimlere katılmak oldu. Eğitimlere katıldığımda da çok fazla şey öğreniyorum. Halen de öğreniyorum. Eğitim videolarını izleyerek çok fazla şey öğreniyorum. Toplantılara katılarak bile çok fazla şey öğreniyorum. Bu videoda bu kadarını anlatacağım size. Daha fazlasını anlatamam. Çünkü video çok uzun sürer. Benim de iş yapmam gerekiyor. Herkese sevgiler.